Alo. Alo. Evet. Ses deneme, ses deneme. Pazartesi, çarşamba. Bir açıp hemen çıkacağım. Kadrajdan. Tamam, hadi. Öpüyorum Çağatay tekrar. Geliyorum.
Spor ekranlarına hoş geldiniz. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeyiz. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde son antrenmanını gerçekleştiriyor. Antrenmanın on beş dakikası basın
Ayça Kaçmaz, iyi yayınlar diliyorum. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeyiz. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi şimdi kameraman arkadaşım Salih Furkan Uysal antrenmana dair görüntüleri size taşırken ben de mücadeleye dair notlarımı paylaşayım. Demin de altını çizmiştim. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi
Arkadaşlar on beş dakika açız biliyorsunuz. Sonra hızlı hareket edebilirsek sevinirim.
Atletico Madrid'le karşı karşıya gelecek. Mücadele Alp Sarı Kırmızılı ekip
on beş dakika açız.
Galatasaray Atletico Madrid mücadelesi öncesinde basın açık bir antrenman gerçekleştiriyor ve bu antrenman öncesinde Galatasaray'a dair, temsilcimize dair detayları sizlere aktaracağım.
ilk maçında Frankfurt'u e, deplasmanda beş birlik skorla mağlup olmuştu ve Devler Ligi'nde istediği başlangıcı yapamamıştı. Ancak ikinci hafta müsabakasındaki son karşılaşmasında Fransa'ya uçmuştu ve Monaco'ya deplasmanda bir sıfırlık skorla mağlup olmuştu.
Kameraman arkadaşım şu anda
Galatasaray yedinci haftaya dokuz puanla on sekizinci sırada giriyor. Peki şu anda takımdaki durum neler? Ee, aslında şu anda Yener, Yener İnce Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce az önce bir sohbet toplantısı gerçekleştirdi ve sakatlığı bulunan futbolculara dair önemli dedi. Arda Ünyay'ın durumu merak ediliyor. Arda da yarın oynayamayacak futbolculardan iki ila üç hafta sahalardan uzak kalmasını bekliyoruz ama ciddi bir durum yok. Arka adalesinde hafif bir sakatlık var. Bisiklet çalışmalarına başladı. Salon yer almadığı için Atletico Madrid mücadelesinde oynayamayacak. Şu anda Kemerburgaz Metin ısınma çalışmaları devam ediyor. Soğuk ve rüzgarlı bir havanın etti. Okan Hoca da e, bazı noktalara değindi. Önemli noktalara altını çizdi. Son dönemde e, transfer döneminde olmamızın hasebiyle e, saha içinden biraz uzak imza atmayı başarmayı, buraların havasını iyi bilen bir teknik direktör ona dair de bir mesaj verdi. İlerleyen yıllarda bir Atletico Madrid maçı vardır dedim. İstiyoruz. Şimdiye kadar Galatasaray'ın attığı sekiz golün altısını kaydetti. dokuz gol kaydeden Real Madrid'in Fransız yıldızı Kylian Mbappe oturuyor zirvede. Karşılaşmanın diğer bir önemi Mauro Icardi için de geçerli tabii ki. Arjantin yıldız unvanı tek başına sahibi olacak ki ligde Hagi'nin rekorunu, Rumen efsanenin rekorunu kırmıştı. Ona da bir mektup yayınlayarak Galatasaray tarihine bir e, saygı duruşunda bulunmuştu. Arjantin yıldız yine Icardi Galatasaray paylaşım E, şu anda antrenmana katılmış vaziyette ve yarın da Galatasaray'ın kalesini koruyacak Uğurcan Çakır.
Bu arada geçen gün Arda Güler ilk on bir başladı mı gördün mü?
Biraz da Atletico Madrid'e dair notlarımı paylaşayım. on dört yıldır Diego Simeone yönetimindeler aslında. Simeone'den önce ve sonra bambaşka bir Atletico Madrid var. La Liga şampiyonluğu yaşadı döneminde. Aslında eski görkemli Simeone'yi görmüşlerdi. Şu anda La Liga'da, İspanya'nın Liginde yirminci hafta sonunda Galatasaray arasında bir e, transfer söylentisi de var. Biz de bunu bugün haberleştirmiştik. Thiago Almada, Almada'ya doğru oynuyor Galatasaray. Oyuncu İstanbul'a getirilen isimler arasında sarı kırmızılar.
Evet, son iki dakika arkadaşlar, biraz hızlı.
Arjantinli futbolcuyu satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istiyor. İfade Galatasaray'ın basına açık antrenmanının sonuna geldik. Birazdan taktiksel çalışmalar devam edecek. Biz kameraman arkadaşım Salih Mutlu'yla müsabakaya dair notlarımızı paylaştık. Diyerek sözlerimi
Kapandı beyler.